Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video hoş geldiniz. Ee, Modern Çağ iki diye bir oyun keşfettim. Ee, Modern Çağ Modern Çağ bir e, oyununu yükledim. Baktım hoşuma gitti. Ondan sonra ikisi varmış bunun. İkisini indirdim. İkisi daha hoşuma gitti. Daha güncel, daha gelişmiş ve iki bin yirmi bir yılından başlıyor. Dedim e, bunun dedim videosunu çekebiliriz. Bayağı bir oynadım. Bir iki günden beri oynuyorum. Baktım hoşuma gitti. Dedim bir videosunu çekelim. Devam edelim. Tabii ki de Türkiye'yi seçeceğiz. E, seksen üç milyon nüfuslu, e, ülkemizi, Türkiye'mizi seçiyoruz. Seçtik. Hoş bulduk dayı. Bize şimdi oyunu anlatacağım diyor. Tamam, anlatsın. Biraz anlatsın. E, oluştur. İşte bu oyunu anlattığı zaman, e, bedavaya yaptırabiliyor bazı şeyleri. O yüzden, e, bunu atlamayın ilk başta. Bazı şeyler ücretsiz kendi yapıyor. Ama bunu iptal ederseniz bunun bedavaya yapacağı şeyleri siz parayla yapacaksınız. O yüzden ilk başta şöyle bedavaya yapalım. Tamam. Tamam, artık bizi kendi başımıza saldı. Ne oluyor lan? Bir şey oldu ama. Ee, evet. İşte A B D ile, e, büyük elçilik sözleşmesini kurduk. Ticaret antlaşması yapmak için yanlarına gideceğiz. E, hatta arabamız yola çıkmış gidiyor. Çıkmış yola. Oyunu başlatalım. Çıksın, devam etsin. Şimdi, e, sağ tarafta oyunu bir durduralım. Sağ tarafta iki tane böyle ok işareti var. Bir tane böyle tekli olanı var. Bir de sağ tarafta böyle iki tane, e, hızlandırma işareti var. Bunu bastığınız zaman on beş lira para verdiğiniz zaman oyunu iki kat daha hızlandırmış oluyorsunuz. E, onu yapabilirsiniz. Güzel oluyor. Şimdi, e, nüfus şeyle ilgili bir sıkıntı var diyor. Diyor ki ne diyor biliyor musunuz? E, bununla ilgili bir sıkıntı yaşıyormuşuz. Bunu biraz düşürelim. E, hatta bir tık daha düşürelim. yüzde elli olsun. Güzel. Şunu da yüzde elli yapabiliriz. Ha, iyi. Şunları bir tık arttırabiliriz. Bunlar çok dokunmuyor. Tamam, şu anda şunu bir tık daha düşürelim. Dengelensin. Güzel. Şu anda şunu da bir tık düşürelim. Şu anda dengeledik. Şunları hatta fullleyebiliriz bile ama çok da dokunmayalım. Evet, fullleyelim acı. Full acı. Fullledik. Tamam. Şunu bir tık arttıralım. Tamam. Çok güzel. Şu anda hafif bir dengelendi. Artış oranının çok fazla olması iyi bir şey değil. Ee, insan sayısı çok fazla arttıkça, e, gıda yetmiyor. Gıda sıkıntısı yaşıyoruz. O yüzden çok fazla ona girmiyorum. E, oyunu bayağı bir oynadım. Ne diyor? Reytingimiz düşüyormuş. Şu anda kötü bir durum oldu büyük ihtimal. E, gıda ile ilgili bir sıkıntı yaşıyorsak şunu da anlatayım. Gıdamız, onun için göstereceğim. Mesela gıda eksiği dört tane şeyden bizde hiçbir şekilde yok. Bunun bir tanesini kesinlikle çözmemiz gerekiyor ki, e, insanlar biraz daha mutlu olsun. Veyahut dördünden de eşit bir şekilde üreteceğiz. Yani bunların birini yapmamız lazım. Şimdi bize diyor ki şu anda diyor sıkıntı var diyor. Hafif diyor şeyi diyor düşür diyor. Mesela şunu diyor belli az az artsın. Hani durduğu yerde de durmasın, hafif hafif artsın. E bu şekilde böyle iyi. Maç falan diyor. Bu değil bir dakika. Şimdi şöyle bir bakalım ilişkilerimize. Suriye ile aramız çok kötüymüş. Ee, Rusya ile aramız kötü. Biraz Rusya ile bir aramızı bir tık düzelteceğiz ama her şeyden önce şu sol altta lamba resmi var. O lamba resminden araştırmamızı yapacağız.
Biraz bir, e, bize şu anda ilk başta beton çok lazım olacak. Beton yapalım. Buradan da buradan da en alttan casusluğu arttıralım. Burada da e, iyi görgü diye değil, görüşmeci. Görüşmeciyi arttıracağız ki imza işlerinde işimiz kolaylaşsın. Şimdilik Suriye ile aramız biraz kötü. Ona şimdi geleceğim. Önce bir üretim bir yapalım. Hani elimizdeki malları bir kullanalım. İşte altın madenini bir tık arttırabiliriz en başta. İki tane altın, üç tane altın madenini koysak buraya kırk beş lira para gelir günlük. Güzel bir artış bize sağlar. Yapalım. E, altın madenini verdik. Şimdi üretim yerinden e, şeker fabrikasını yapmak, bu yirmi sekiz istiyor. Bu bak. Şimdi size şunu anlatayım. Şeker fabrikası e, gördüğünüz üzere e, yüz yirmi dört tane günlük tüketiyormuşuz ve on iki tane üretiyormuşuz. E, burada da iki yüz yetmiş dört tane tüketiyormuşuz, otuz sekiz tane üretiyormuşuz. Şimdi e, et üretmeye başlarsak e, eti tamamlamamız biraz daha zor olacak. O yüzden şu anda şekeri tamamlamak biraz daha ucuz. E, biraz beton gerekiyor ama be-, e, beton biraz pahalı. Beton biraz pahalı. Bekleyeceğiz. on bin bir olsun. on dört bine çıktı lan, bu nasıl oldu? Bir dakika. Tamam. Şeker fabrikası on dört bin beton istiyor. O yüzden onu bir tık bekleyeceğiz. Onu beklerken beton, e, üretebiliyorsak beton koyalım. İki tane beton tesisi yapalım. Bir yandan da enerji santrali yapmamız lazım. Bir tanesi üretiliyor bir yandan. Güzel, o bize destek çıkar. Şu anda güzel. Yavaş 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 bu şekilde ilerleyeceğiz. Seri, serinin devamı gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz. <clears throat> Şu ne? Ordu kurma ambargosu reddedelim bakalım. Son anda reddettik. Az da iptal oluyordu. Şimdi ee, Kıbrıs Cumhuriyeti ile aramız kötü. Size tavsiyem, hani bununla aramızı kötü yapalım. Egemenliği destekleyelim. Birazcık ee, artsın. yirmi altı oldu. Bölgeyi bağışla değil. Bölgeyi bağışla değil. Bölgeyi bağışla. Misyonerlik faaliyetleri bu değil. İdeoloji uygulamak bu da değil. Bağış yapsak böyle yapamayız. Şimdi size tavsiyem birazcık piyade verebiliriz bunlara. Çok çok değil ama. yedi bin tane piyade versek ne yapar? elli beşe çıktı. Güzel. Kıbrıs'ta şu an aramızdaki seviye bu şekilde iyi. Daha da adam vermeyelim. Çünkü adamlar önemli. Savaş çıktığı zaman lazım oluyor. Bu şeylerin e, araştırması bitmiş. Bunlara tekrar bir araştırma verelim. E, yine beton tesisinden gideceğim. Beton lazım. Betonu bir fullleyelim. Ondan sonra bakarız gerisine. Şuradan casusluk yapalım. Casusluk da şu işe yarıyor. E, saldıracağınız bir ülkenin önce saldırmadan önce kaç tane askeri var, kaç kişiyle saldırayım diye bakmanız için casus yolluyorsunuz. Veyahut casus yolladığınız zaman o ülkenin e, durumunu görüyorsunuz. Yani ülkede ne kadar maddiyat var, parasını, yiyeceğini, her şeyini görebiliyorsunuz. Mesela şu anda Türk, e, bizim ülke yardım istiyor şu anda ama bu, bu parayı bunlara verme ihtimalim yok. Paramız yok. Para artışa geçsin, ondan sonra halledeceğiz her şeyi. Ticaret var. Burada satabiliyorsunuz birçok şeyi. Alabiliyorsunuz. E, bu şekilde.
Şeyi anlamadım. Bizim bu Türkiye'de araba çalışmıyor mu? Hani ürettiğimiz petrol mesela hiçbir şekilde harcamıyor. Aa, bu devlet bizden şu anda meyve istiyormuş. Bakalım arkadaş. Var mı bizde o kadar meyve? Bizde bin tane var. sekiz elmas verip ben bunlara bu e, şeyi vermek istiyorum. Çünkü bak burayı size göstereyim. Brezilya'yı. Brezilya'nın yanına gidebiliyoruz. Ha, elli bir e, şeyimiz var. E, Amerika ticaret anlaşmamızı imzalamış. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi Amerika ile şey kuracağız. E, ticaret yapmak istiyoruz dememiz lazım. Ha, demişiz zaten, tamam. Güzel. Savunma ittifak anlaşması. Bu ne hocam? Evet. Amerika'yı şey, Amerika bize çok uzak. Bize yardım edemez oradan. Kuraklık var. yedi bin lira para istiyor. Devletimize bir felaket oldu. yedi bin lira hadi verelim bunlara. Bunlara verelim. Keşke vermeyebilirdik de. Bilinmeyen hastalık. Bir yerden bir şey daha çıktı. Bunu da verelim. Küçükmüş bu. <clears throat> Merkez Bankası'ndan ne kadar çekebiliyoruz en yüksek? kırk bin lira çekebiliyoruz. Çeksek mi çekmesek mi? Çekersek. Şu anda bize para lazım değil. Lazım olursa çekeriz. Tamam. Şu, şu anda bu şekilde gidiyor. Şu anda biraz bekleyeceğiz. Üretimlerin olmasını beklemek zorundayız. Burada biraz yavaşlayacağız. Beton e, tesisi birazcık üretebiliriz. E, dört tane çok. Şimdilik iki tane beton tesisi. Petrol ihtiyacımız yok. Buradan şeker fabrikasına yatırım yapabiliriz. Bir tane şeker fabrikasına yaptık. Tamam, şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Şu anda yine birazcık beklemek zorundayız. Üretimlerin devam etmesi için. O yüzden dediğim gibi on beş lira verip e, iki kat hızlandırma alınabilir. E, yani on dakika bekleyeceğini beş dakika beklemiş olursun yani. Daha iyi olur. Daha da hızlandırır bu işi. Bence. Mantıklı. Şu araştırmalarımız yine bitti. Şu araştırmaları boyuna yapın. Yani hiç boş bırakmayın. Bu araştırmalar bittikçe sürekli basın. Şimdi birazdan bize kereste de lazım olacak. Artık keresteye de geçiyorum. Biraz böyle dağıta dağıta gidiyorum. Sadece betonun üstünden değil. Çünkü kereste de birazdan daha fazla lazım olacak. Yine burada en mantıklısı casusluk. O yüzden casusluktan gidiyorum. Burada da görüşmek. Mesela araştırma sözleşmesi imzalama şansı yüzde on iki diyor. Yani adamlarla imzalama yaparken mesela, e, mesela şuradakilerin şeyi kırk dokuz ya. Ben mesela bunlarla imzalaşmak istediğim zaman kabul etmeyebilirler. Çünkü aramız çok iyi değil. Tam böyle sınırda yani. Hani olabilir olmayabilir yüzde elli. O yüzden o şans oranını arttırmamız güzel olur. Merkez Bankası'ndan şu an kaç lira çekebiliyoruz? kırk beş. İyi iyi güzel güzel. Şu anda hafif artışa geçelim. Artışa geçelim. Paralar bir gelsin. E, altın madeni çok beton istiyor. Çok tatlı istiyor. Altın madenine giriş yapsak şu an mantıklı mı? Mantıklı değil. Şu anda mantıklı olan aslında mantıklı Tamam. Bir maden daha verelim. Ama on sekiz bin beton istiyor. Biraz beklememiz gerekecek. Yardım aldık. Birinden yardım geldi bize. bin sekiz yüz tane sanırım tuz göndermiş İran. İran'la aramız iyi. İran bize boyuna yardım ediyor. Yardım yolluyor. Geliyor yardım. Yardım falan da istemedik yani. Kendi yolladı. Ee, biz de ona bir yardım edelim. Biz de yardım edelim. Boş geçmeyelim. Biz de ona su mu yollasak? Bunun mesela neyi az? Hani az olan şeyini görebiliyoruz mu acaba? Su üretebiliyor mu acaba? Hani bizde onda olup bizde ol-, olmayan şey. Bizde olan her şey onda var. Yani ona ne gönderebiliriz ki? Su çok fazla var. beş bin su atalım. Hani göndermek için gönderelim. Çünkü bilmiyoruz ona ne lazım şu anda. İlişkileri et-, etkileyecek altmış dört oldu. İşte İran'a böyle hafif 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 şeyler gönderirsek iyi olur. Ee, sonra onun savunma ittifakı kuracağım. Yani bana biri saldırdığı zaman bana gelip yardım edebilecek. İmzalarsa kendisi. Tabii aramızı biraz düzeltmemiz gerekiyor. seksene falan çıkması lazım. Azerbaycan'ı yanlış bilmiyorsam İran, e, yakın bir zamanda alıyor. Azerbaycan'ı düşürüyor. İran oluyor orası. Böyle. Şimdi tekrar üretime tekrar geri gelelim üretime. Mallarınızı satın alma önerisi. doksan dört tane bize uranyum satıyor Azerbaycan. Kesinlikle alın böyle bir şey gelirse. Niye anlatacağım. doksan dört tane uranyuma üç bin sekiz yüz T L veriyoruz. Kabul ettim. Şimdi bir de bak, bakın şimdi kendimiz almak isteseydik uranyumu. Hem de doksan dört tane. doksan dört tane uranyumu en ucuz kaç liraya alıyormuşuz? yedi bin altı yüz liraya alıyorduk. Biraz önce kaç liraya aldık? Unuttum. Kaç liraya aldık? dokuz yüz liraya mı aldık? Vallahi unuttum. Çok ucuz aldık yani, onu demek istiyorum. Hani kendimiz almak istedik yedi buçuk milyar falan tutuyordu. Onlar bize bedavaya verdi aslında yani. Ama kendileri satmak istedi. E, Maritus diye bir yer var. Bizden destek istiyor. Görün. Sol altta bak kol işareti var. on bir gücünde bunlar. Bunlar, e, çok kötü durumda. Bizden yardım istiyor. Bunlar kötü durumda olduğu için bunlara yardım etmek zorunda değil. Zaten bunlar bize saldıramaz. on bir güce sahipler. Çok kötüler yani. O yüzden bunları reddedebilirsiniz. Bunlar boş yere masraf. Bunlarla aramızın iyi olmasının bir mantığı yok zaten. Çünkü bunlar güçlü değil. Aramız kötü olsa da bize saldıramazlar. Evet. Suriye ile aramız bayağı kötü. Suriye'yi aslında bir halletmemiz lazım. Ağır ağır onlara da yanaşmamız lazım. Suriye ile aramızı güzelleştirirsek çok iyi olur. Ee, bir kere Kıbrıs'ı hallettik. Suriye'yi de hafiften bir halledersek. Bir de şurada yirmi üçlük var. Oo, oo, bunlar çok güçlü. İsrail, asıl bizim işimiz İsrail'le. İsrail'i halletmemiz lazım. Bak, İsrail'in altmış dört bin şeyi var. Suriye'den daha güçlü. Ve görün hani İsrail çok küçük bir yer. Suriye kocaman. Ona rağmen İsrail çok daha güçlü. O yüzden bizim önceliğimiz burası olması lazım. Bağış yap diyelim. Böyle her gün az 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 bunlara böyle yardım yollamam önemli. Mesela beş bin tane su yollayacağız bunlara. Ha, bu, onları da göstereyim. Orduyu bağışla deyip buradan asker de verebiliyorsunuz. Ama asker vermek mantıklı değil. Bazen mantıklı ama yani asker yapmak da zor. Egemenliği destekleyin diyeceğiz. Bunlar bize teşekkür edecek. Ee, parayla da yapabiliyorsunuz ama bize para olmadığı için olmuyor. O yüzden en mantıklısı böyle az az bağış yapmak.
Mesela ne bağışlayalım? otuz iki bin tane tahta var. Tahta çok kullanılmıyor. beş bin de bundan atalım. Çok da atmayalım. Bize de lazım. Tamam. Hafif hafif böyle aramızı iyileştireceğiz. yirmi altıya kadar çıktı. Belki daha yirmi altı idi. Hatırlamıyorum. yirmi dörttü galiba ya. Tamam. Şimdi tekrar üretime tekrar üretime geri geçelim. Üretimden ben bir maden daha bassam ya. Bir maden daha bastım. Şu günlük gelirimizi biraz arttırmamız lazım. Gelirimiz çok düşük. Tamam, bunu bastık. Şimdi e, şeker fabrikasını halletmemiz lazım bir şekilde bizim. Mesela iki tane şeker fabrikası da kuralım. Enerji kaynağımız yetmeyecek. Ha, enerji kaynağımızı arttırmamız lazım. Enerji kaynağımızı büyük ihtimal arttıramayacağız. Bir tane hakkımız var. O bir tane oraya gidecek. Şunu iptal etsek. Bunu iptal edersek ama olmaz. Bizim bir şekilde bu ne zaman yapılıyor? on ikinci ayın dokuzunda bitiyormuş. Bu bizi çok sıkıntıya çok sokacak elektriksel olarak ama çok da bir sıkıntı olmaz. Biraz dayanırız. Biraz, birazcık dayanırız ya da olmadı şöyle bir şey yapacağız. iki yüz yirmi yedi şeye anında deyip veyahut şuna mı desek onu, o dört yüz dört istiyor, olmaz. E, anında deyip e, elması verip şunu direkt yapacağım. E, evet. Tamamdır. Çok güzel. E, on sekiz dakika olmuş. Ben bu videoyu dört K olarak çekiyorum. E, büyük ihtimal çok e, gigabyte'ı çok artar. YouTube'a atmam zorlaşır. O yüzden e, bu videoda bu kadarlık yeterli. E, beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Ona göre ben de bunun devamını çekerim. Ben zaten oynayacağım bayağı bir. E, beğenirseniz güzel olur. E, abone olursanız da sevinirim. E, ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.